Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle birlikte en güzel çift kostüm seçme etkinliği yapıyoruz. 5. ya da 6. videosuyla karşınızdayız. Geçen videolarda çok güzel reaksiyonlar aldık, çok güzel maçlar oynadık. Ve şimdi yine 4 tane farklı arkadaşımız var. BG Fatih, Nixus, Elon Nesk, Muhammed Ruby. Takım kaptanı Nixus, soldaki takımın kaptanı 13 yardımcısı, 79.000 kupa. Solda BG Fatih, dur bakamadım. BG Fatih 5. klanın yardımcısı, 66.000 kupa. Sağda Enes 2. takımın kaptanı 100.000 kupa, max 88.000 kupa, ana klan yardımcısı. Ana klan yardımcısı mı? Oğlum Enes. Ve sağda Muhammed Ruby, BG Tak klanında o da üye. Şimdi ben hazırlanın başlayalım diyorum. Nixus ve Enes çok güzel iki tane kostüm alıyor. Çok güzel derken yanına güzel bir kostüm alınabilecek bir kostüm alıyor. Kostümün güzelliğinden daha çok yanına tercih edilebilecek alternatif kostümlerin fazla olması. Bu çok önemli. Çünkü sen bir kostüm alırsın. O kostüme sadece bir kostüm alınırsa o çok iş yapar. Ama birkaç tane alternatifi olursa o kostümün daha iyi olabilir. Şimdi Pop yıldızı Janet aldı soldaki. Nexus. Sağdaki de Cadı Şeyli. Oo baba, sağdaki 10 numara oldu şu an söyleyeyim. Sağdaki de müthiş bir uyum var. Bakalım Pop yıldızı Janet. Bak soldaki de çok iyi uydu. Soldaki de çok iyi uydu. Burada abi sizlerin yorumuna ihtiyacım var chat. Sol mu sağ mı? Birinci takım sol, ikinci takım sağ. Hadi bakalım. İkisi de güzel. Evet bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Evet %61'e %39, 28 oy, 36 oldu. 44 oy oldu ve sağdaki kazandı. 1-0, 1-0 sağdaki takım önde. Hazırlanın başlayalım. Hadi bakalım, let's go. Hazırlanın başlayalım. Sağ takım 1-0 önde, güzel seçtiler. Harbi çok güzel düşünce. El Rodo Primo. Yani 10 numara 5 yıldız. Ya Nixus çevrim dışı kaldı. <laughs> Enes bakalım ne alacak. Nixus geri geldi. Evet. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Enes düşünüyor abi. Enes harbi iyi seçti ha. İşte oda başkanı olmak önemli. Harbiden önemli. Belki El Rodo Primo alsaydı Cadı Şeli aklına gelmeyebilirdi. Oo baba, bunun yanına giden iki kostüm var. Biri Chester, diğeri Hank. İkisinden biri Ruby'de varsa bu iş de bitiyor. Yani ikinci turda sağa bayağı yüksek gidebilir. Anlık tilt oldu. Yo. <laughs> Nixus ne alacak acaba? Aha. Kesinlikle ikinci seçeneğin kişinin şeyi önemli. Abi Korkunç Şövalye Draco geldi. Buna Yeti Sam gider, Amber gider. O şey gider. Abi Hayalet Şövalye Frank gider. Ana da geldi abi. Hank geldi. Baba sağdaki 10-10. Vallahi 10-10. Soldakinin bir şekilde yürümesi lazım. Soldaki bakalım ne yapacak. Soldaki takım biraz sıkıntı. Satın aldı diyor. Almış mıdır acaba? Bilmiyorum. 2750 mücevher herhalde, bilmiyorum.
Fatih ne yapacaksın Fatih kardeşim? Ne alabilir? Yayındasın biliyorum Ruby. Aldığını görmüyorum ama. Belki almışsındır. Fatih ne alabilir? Abi bozmak için aldı. Adam abi. Adam. Gel kendine bilir işi. Harika. Anında Yetisem geldi. BG Fatih Yetisem'i mi aldı? Yani benim aklıma Yetisem geldi o renk olarak. Yetisem olabilirdi ama Hayalet Şövalye Frank de olabilirdi. Hayalet Şövalye Frank de çıkıyor ya o duman. Duman o çıkıyor ya, o duman belki beni tav edebilirdi. Dur. Sol mu sağ mı? 1 mi 2 mi abi? Evet, ne diyorsunuz? Baba %90 nasıl bir oransın sen? 2-0 arkadaşlar. 2-0 oldu. Hazırlanın başlayalım. Hazırlanın başlayalım. İşte animelerdeki gibi düşün. Fantastic o. Evet. ikinci turda bitti. Şimdi üçüncü turdayız. Bakalım ne gelecek. Takım kaptanlarından güzel şeyler gelmesi lazım. Mesela Enes çok iyi düşündü, yemin ediyorum. Zeki çocuk. Yani o şu mesela Chester'da giderdi Ruby. Aha. Amber de la Vega. Mesela bu Amber belki olabilir. Benim aklıma gelen. Aynı karakter bile olsa ama böyle yanan ne olabilir başka? Yani bu Amber olmayabilir. Bir düşündüm ama yanına ne alır? Mesela riskli bilmiyorum. Anka Crow. Yani olabilir. Anka Crow olabilir. Olabilir ama mesela Enes hala düşünüyor. Aa, Beyaz Kurt Leon. Beyaz Kurt Leon. Kurt Leon'u varsa yine gidebilir. Çünkü aynı karakterin aynı kostümünün farklı yansıması. Mesela virüs bitle antivirüs bit gibi değil. Beyaz kurtla mavi kurt. Mesela mavi kurtu varsa Ruby yapıştırabilir. Ama başka ne alabilir bilmiyorum. Aklımda gelmiyor ki. Alsın Cadılar Bayramı diyor. Şekerci Leon net diyor. Bilmiyorum. Abi ay muhafızı Crow muydu bu? Onu aldı abi. Renk uyumu var aslında. Renk uyumu var. Yani en mantıklı böyle bir şey olabilirdi. Ama Amber de la Vega çok hani ilk karakteri seçilecek bir kostüm değil bence ya. Sol olmadı diyorlar. Bakalım, bilmiyorum. Sağa bakalım ne alacak. Sağda olmuyor belki. Oo, bir şey söyleyeyim mi? Baba sağ götürdü. Yani sağ oldu yani bence. Sağ oldu abi. Yani güzel tutturdu yani. Bak ne güzel durdu değil mi? Kırmızı bülcü mavi çok güzel olur aynen. Ama işte yani biraz basit. Güzel ama basit. Baba sağdaki götürdü. Abi 3-0 oldu.
Sen Age'ni misin? Tamam kanka, Age'ni sensen seni alacağız bundan sonra, söz. Hazırlanın, başlayalım. Skor 3-0 sağdaki takım. Oğlum Enes iyi götürdü ama Ruby'den kritik hamle. O hayalet Squeak orada herkes seçemezdi. İyi düşündü bence. Mikail kendine iyi bak. Görüşürüz dostum. Bay bay. Şöyle klana bir kalp atalım mı? Şöyle bir kalp atalım klana. Mikail'e. Evet. Olur ama Kroxy basit olur ya. Biraz böyle hard kostüm olması lazım. Çok teşekkür ederim Efe. Sen de kendine iyi bak. Sağ olasın. Evet. Nixus, Elon Enes. Takım kaptanları düşünüyor. Elleri başında, bakalım ne olacak. Fixer'i ekliysen tabii ki alırız. Kesin alırız. Fixer'i, Suikama, Eiji'ni bir kişi daha alırız. Evet, hala düşünüyorlar. Son turlar artık. Takılarında yer olursa gelirsin. Ekbay sen ekli değilsin ama dostum. Nasıl yapsak? İlk başta ekli olanlar. Dedim ki çünkü benim eklemek için ya BG takı ya klanda ilk 5 ya da yetkili. Sende BG takı varsa olur. Eklerim şimdi, alırız. Hala bekliyorlar. Hala bekliyorlar. Tamam o zaman birazdan biraz ipucu vereyim. Yani Woody Colt. Woody Colt'un yanında Jesse olabilir. Korsan alınmış bir şey, alınmamış bir şey olması lazım. Virüs Charlie ile Virüs Bit olabilir. Ondan sonra ne olabilir abi? Bilmiyorum şimdi, benim de bakmam lazım yani. Mesela ne olabilir? Mecha Edgar'la Mecha Colt belki olabilir. Mesela Bonnie vardı ya, şunun Rünge'yi Bonnie ile ay şu Nita'nın Rünge'yi falan olabilir. Ne bileyim. Bağlantı mı kesildi? Yapma. Yapma. Benim oyunum mu dondu? Yapma ya. Dur bakayım. Şimdi mi geldi? Tamam, şimdi geldi. Evet. Cupcake Daryl, Bazette. Soldaki takım alınmış bir kompu aldı. Sağdaki takım Ares Nani. Ares Nani'ye bakalım ne güzel alacak. Sol kopya ama sağdaki takım güzel almazsa ha, El Rey Primo. Bilmiyorum chat. Yani bilemiyorum, ben bir şey söylemiyorum. Sizin takdirinize şöyle bir şöyle iki abi oylayın. Soldakinin çok güzel olduğunu geçen söylemiştik ama alınmış bir komp. Sağdaki de benziyor gibi. Bakalım siz ne diyorsunuz? Zeus Brock efsane olur tabi. Evet, bir numara %61. Tamam abi. Tamam, soldaki takım aldı. Skor 3-1 skorda. Şu an iki fark var.
Evet. Kopya işe yaradı. Kopya işe yaradı. Sağ tarafın eli biraz daha güçlü olsaydı kopya işe yaramazdı ama burada işe yaradı. Hazırlanın başlayalım tabii ki devam. Skor 3-1 oldu evet. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Dındırı dın dındırı dın. Ama çok bekliyorlar ya. Aha Penguardian, Korsan Colt geldi. Bakalım. Evet, yancılar ne alacak? Yancılar ne alacak? Aa Virüs Charlie baba net sol. Net sol yapıştır. Yani bakalım sağdaki ne alacak bilmiyorum ama şu an soldaki iyi gidiyor. Çok güzel gidiyor. Baba soldakinin gözler, renkler, duruşlar, bakışlar, atışlar. Peki kendine iyi bak. Hoşça kal dostum. Ben kaçıyorum. İyi geldim, iyi geldim. Eyvallah. Bakalım ne alacak Muhammed Ruby. Muhammed Ruby kardeşim. Ben oylamayı yavaştan başlatıyorum. Şöyle 1 mi 2 mi? Evet Ruby. Bekliyoruz senden hızlı bir kostüm almanı. Korsan Colt'a ne alabilirsin? Nasıl bir yancı gider? Altın barlı mı? Kanka ne ettin? Ne ettin sen Muhammed? Muhammed Ruby üzdü. Evet oylayın abi. <laughs> Oğlum bu ne lan? Muhammed Ruby şaşırttı. Muhammed Ruby sattı. Skor 3-2 oldu. Skor 3-2 oldu. Hazırlanın başlayalım. Evet. Hazırlanın başlayalım. Güzel kostümler seçti soldaki iki oyuncu da. Evet. Bir comeback mi geliyor acaba? Geliyor mu acaba? Geliyor mu acaba? Ecin aleykümselam. Mavi kral renk çekerse ne oluyor? Hiçbir şey. Mavi çekerse yanında mavi renkle alakalı bir şey olabilir. Listeler bitsin. Ondan sonra yayından alacağım. Kodla alacağım. Abi bizim videoda son tur geldi aklıma. Bantaşeli dünya şahı. <laughs> O efsane o, yemin ediyorum. Ares'in hani Minotaur bul. Güzel olur. Ya şu Squidgy Jesse Buzember güzel olur. Yeti Sam. Hayalet Şövalye Frank belki. Aha. Kanka Kızakçı Griff ne gidebilir ki buna? Kızakçı Griff'e ne gidebilir? Aynen Ali. Spotify'a hoş geldin. İyi, iyi, senden ne haber? Gaz olsa kesin alır. Kesin alırdınız. İlk seçim önemli o yüzden ama işte. Evet Ahmet attılar baktım. Evet Nova güzel olur. Elfen olabilir. Olabilir. Fatih de bir düşünüyor. Enes hala bir kostüm almadı. Takım lideri. Muhammed Ruby bekliyor.
Ne olabilir, ne olabilir? Aa güzel. Yılbaşı Janet. Aa ikisi de bir zil tutuyor. Bak. Soldaki de güzel. Soldaki takım bence güzel seçti yani. Ben güzel beğendim soldakini. Melodi aldı. Pes Melodi. Bakalım Ruby ne alabilir? Ruby'nin de alacak olduğu bir şey önemli. Alabileceği en iyi şeyi aldı. Bence de en iyi şeyi aldı. Biraz kopya çekti ama iyi oldu. Hadi bakalım Ruby şaşırt bizi. 3-3 olacak mı acaba? Franklerden biri gelirse domuz binicisi, kar büyücü, gece yatısı, mortis üçlerinden biri iyi olurdu. Olurdu. Ruby hala bekliyor. Ruby biraz hızlı olman lazım. Yayını duyuyorsun çünkü. Kral Lou 7'sem güzel olur. Vallahi Ramesses bilmiyorum. Aa, Kızıl Arti. Fena değil. Renk uyumuş. Rengi uydurmuş. Renki uydurmuş. Oylamayı yaptım arkadaşlar. Bakalım ne diyorsunuz? Şöyle bir de kanala bir hediye üye katalım. Hangisi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Abi soldaki ağır kazandı. Arkadaşlar skor 3-3 oldu. Skor 3-3 oldu. Skor 3-3 oldu. Hazırlanın başlayalım. Şöyle bir hediye üyelik katalım kanala, 10 tane 5 tane yapıştıralım. Çünkü bedava veriyor. At bir 5 tane daha. Yayında olanlara çıksın. Ben bere ben bere ben. Aha. Abi. Her şey çok güzel giderken şu elinde güllü Mike'ı aldı. Bakalım sana Poco mu gelir? Ne demek, çıkanlara hayırlı olsun. Ben kendim almıyorum. Bunu YouTube bedava veriyor. 10 tane atın diye. Eyvallah bu işi, teşekkür ederim. 10 tane atabiliyorsun sadece. Şimdi aklıma geldi, atmak istedim. Evet, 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 evet. Fil dişi Nita. Baba o fil dişi Nita'ya ne gider? Baba yine kopyadan yürüyorlar. Nixus ve Fatih. Kray hoş geldin. Son askerden önceki son yayın. Bir ay yayın olmayacak. Yine Six sunucusu lazım işte. Oo. Baba çok iyi olur. Six sunucusu Byron varsa sağdaki abi net aldı. Kesin net aldı. Kesin garanti yani. Net garanti. Ama varsa Six sunucusu Byron çok güzel olur. Soldaki kopyadan gitti. Aynen öyle Hound. Öyle bir şey yapmıyorum sportif. <laughs> Evet. Hala düşürüyor Muhabbet Tubi.
Ne alabilirsin, ne alabilirsin? Sol comeback attı yemin ediyorum harbiden. Ben bunun yayınını bir yapmak istiyorum gündüz ya. Çok güzel olur. Bak gece 3, 110 kişiyiz. Bence 10 numara. Hem de bugün günlerden cuma. Evet. Ruby çok bekliyorsun kanka hala. Bayağı bekliyorsun yani. Niye bu kadar bekliyorsun Ruby? Bayağı beklettin bizi. Hadi bakalım. Al bakalım. Efsane olur. Çınar Konak da kim alacak onu? Evet Ruby sendeyiz hala. Hadi bakalım. Çek banditayı ver turu diyor. Yani bu Six Sunusu Byron gider. Onun dışında böyle kafa taslı bir şey olması lazım. Lanetli Poco. Ya bu da bence fena değil. Bence fena bir kostüm değil bu arada bu da. Ne dersiniz? Bence muazzam. Bilmiyorum. Sizlerin oylamasına kalmış. Dediğim gibi hangisine verirsiniz? Yani sakal rengiyle onun kafatası uyuyor da ben olsam lanetli Poco alırdım olsa tabii. Hangisi? Sol mu diyorlar? Tamam arkadaşlar, sol dediler. Skor 4-3. Efsane bir comeback geliyor. Vallahi comeback geliyor. Evet. Hazırlanın başlayalım. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet, yeni kostümler ama Enes de biraz zor kostüm seçti ya. Allah, Enes bence zor kostüm seçti. Ya biraz daha kolay kostümler olsa. Ben ne bileyim, ben abi ben güzel kostümler alırım gibime geliyor ya. Enes ne zaman mesaj verse kaybettiniz. Aynen öyle. İzledim tabii ki Astro. Astro. Şu an abi. Aha Kokoroza. Bunun yanına ne gider? Böyle dans eden bir şey lazım. Evet evet Tuna. Turnuva gibi bir şey oldu. Bence de bu daha çok sardı. Valla. Bir de yayını da soruyoruz ya. Aynen. Bunun yayınını yapmak iste askerden sonra yapacağız artık. Bel plajda. Aa o dans ediyor mu böyle? Varsa olur. 5'te bitiyor. Soldaki takım için son tur. Sağdaki takım 2 maç kazanması lazım. Bitirmesi için. Kesinlikle Astro. Sakin sakin içerik kesinlikle kartı. Aha yarışçı Carl geldi. Baba. Bununla alakalı ne olabilir? Aynen öyle Hector. Yani bence bilemedim ama yarışçı Carl. Ruby hızlı düşün kanka. V8 bit. Yaşa. Carrie. Carrie teşekkür ederim hediye için. Çok sağ ol. Yarışlı bir şey var mı? Benim de aklıma gelmedi ki.
Musab listeden alıyorum kanka şimdilik. Ricochet bilmiyorum. O bayağı bir yazıldı lan. Kaç modu yazdı peş peşe. V8 bit mantıklı. Varsa alsın. Sporcu üstü. Bilmiyorum. Fatih de düşünüyor. Yani son tur. Sıkıntı. Yani ilk kim alırsa Fatih mi Ruby mi? İlk kim alırsa aklımızda bir şey oluşturacak. Aha. Harakuju Ems geldi. Renk uyumu bence güzel. İkisi de dans ediyor durmadan. Aa, durdu Fatih'inki. Ama bence soldaki güzel yani. Soldaki oldu gibi. Fatih'in kostümü de biraz daha güzel olsa böyle şey dans etse böyle durmadan. Durmasa iyiydi ya lan. Enes hediyeler için teşekkürler. Boyun hareket ediyordu ya. Bakalım sağdaki iyi bir şey alırsa soldakini belki eleyebilir. Hadi bakalım Muhammed Ruby'deyiz. Aa, bence fena değil. Yani aynı karakterin bence sağdaki iyi gibi oldu yani ama yani sağdaki olduğu gibi sanki ya. Baksana. Yani hangi kostümün böyle şeyi var? Yine aynı karakterde baba. Kar seviyor bir şeylerin üstüne zıplamayı binmeyi. Evet, 1 mi 2 mi oylayın bakalım ne geliyor. Bayağı %78, %76. Evet, abi skor 4-4. Comeback gelebilecek mi? Ve 4-4 abi nasıl da uzadı bu video, yemin ediyorum. Hazırlanın başlayalım. Ruby de çok uğraştırdı. Bayağı beklettirdi bizi. 20 dakikalık video. Hadi bakalım sondayız şimdi. Enes 7 teşekkür ederim. Skor 4-4. Skor 4-4. Kurtlar Vadisi bence ya. Mesela güzel ama. Oha, tavşan peni. Yok, kara tavşan peni. Buna ne gider? Tavşan peni mi gider? Keyri teşekkür ederim için. Bilmiyorum tavşan peniyle bu gider mi? Gidebilir. Buna başka böyle bilmiyorum. Raşit hoş geldin, merhaba. Aha, tavşan peni geldi. Bak eğer şu var ya Ruby Zebani boya güzel bir kostüm alırsa. Şimdi soldaki birbirinin çok benzeri. Aynı kostümün çok benzeri. Aynı rengi değişik. Ama sağ taraf güzel bir şey alması lazım. Yani sol hani yani Muhammed Ruby Bandita Şeli alırsa soldakiler kazanır. Ama Muhammed Ruby Zebani boya böyle güzel bir böyle kuru kafalı böyle lanetli korsan, lanetli poku alırsa, böyle kırmızılı bir kostüm alırsa sağdaki alır. Yani soldaki böyle el mahkum kompu. Ruby düşünüyor Ruby. Son şey. Çek Bandita bitiriş diyorsun. Hadi bakalım ne alabilir? Ama bence Zebani Boy güzel. Kızıl artı geldi. İddialı. Güzel. Renk olarak tutuyor gibi. Ama ben yine Yüce Çet'e sormak istiyorum. Sizce hangisi burada daha iyi? 1-2 anketi başlattım.
Hadi bakalım. Hangisi daha iyi kostüm? İkisi ikiliyi sağlıyor. Kızlar artık ya alınabilir. Bir de alınabilir aynı kostümü. Sonuçta şey yapıyor. Konsept yapıyor. Arkadaşlar ikinci takım %60'lı önde. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 ve ikinci takım %62 ile son turda 5-4 getirerek kazanıyor. Çok uzun bir video oldu ama güzeldi. Güzeldi. Her oyuncuya, her takıma teşekkür ederiz. Tekrardan böyle Fatih, Nixus, Enes ve Muhammed Rubi. Hepinize teşekkür. Siz videoyu beğenin. Biz bir tane daha çekelim. Hoşçakalın. Bye bye.